Türkiye ile ülkemiz arasında su temini ve yönetimine ilişkin hükümetler arası anlaşmanın imzalanması tepkilere de neden oldu. Birleşik Kıbrıs Partisi Genel Başkanı İzzet İzcan, yağmur suları da dahil tüm su kaynakları ve altyapısının özelleştirilmesini öngördüğünü iddia ettiği su anlaşmasının Başbakan Ömer Kalyoncu tarafından imzalanmasını protesto ettiklerini açıkladı. İzzet İzcan konuyla ilgili açıklamasında söz konusu anlaşmanın meclisten geçmemesi ve Cumhurbaşkanı'nın da imzalamaması için mücadele yürütüleceğini ifade etti. Yeni Kıbrıs Partisi Yürütme Kurulu'ndan yapılan açıklamada ise su konusundaki anlaşmanın bedeli hizmetlerin özelleştirilerek yerel yönetimlerin etkinliğini büyük oranda ortadan kaldıracağı iddia edildi. Su konusunda belediyelerin alım garantisi taahhüdü altında sokulduğu iddia edilerek bu ağır yükün belediyelerin sırtına yükleneceği savunuldu. Yeni Kıbrıs Partisi tüm kesimleri bir süre sonra meclise ve belediye meclislerine gelecek bu anlaşmaya yerel yönetimlerin kamusal hizmetlerini de savunmak için hayır demeye çağırdı. Toplumcu Demokrasi Partisi Gençlik Örgütü, Baraka Kültür Merkezi ve Bağımsızlık Yolu da su metninin imzalamak amacıyla Ankara'ya gitmek üzere dün akşam Ercan Havaalanı'ndan giden Başbakan Ömer Kalyoncu'yu protesto etti. Bir grup eylemci Ercan çemberinde pankart açarak Başbakanı protesto etti.